Kabızlık, yarattığı sıkıntılı his nedeniyle günlük hayatı olumsuz etkileyen bir sindirim problemidir. Bebeklik döneminden itibaren her yaştan bireyde görülebilir. Stres, kötü beslenme, hareketsiz yaşam biçimi gibi nedenlerle ortaya çıkan kabızlık, yaşam kalitesini ciddi şekilde düşürebilir. Bu nedenle henüz ortaya çıkmadan kabızlığa neden olacak alışkanlıklardan uzak durmak gerekir. Eğer kabızlık uzun süre devam ederse altında yatan daha ciddi sorunlar olduğu düşünülebilir. Bu nedenle kabızlığın hafife alınmaması ve vakitlice bir uzmana başvurulması gerekir.